Geldi mi? Niye?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Kolay gelsin.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Teşekkür ederim.
Kürşat Bey, siz nasılsınız?
Hamdolsun, Allah razı olsun.
Şöyle bir paket almak istiyorum Kürşat Bey bana.
Tamam.
Ee, vişne dondurmamızdan.
Hemen.
Böyle eve götürelim. Böyle çocuklarla cümbür cemaat yiyelim inşallah, Allah nasip ederse. Biz teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Ne kadar borcumuz?
on beş T L. Çok teşekkür ederim.
Buyurun hocam.
Harika yapmışsın usta. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ederiz.
Çok güzel olmuş. Yaz kış hali başka dondurmanın.
Evet. Yani ev ortamında yenildiği sürece herhangi bir sıkıntısı yok.
Evet, evet.
yirmi beş senedir e, bu sektörde hizmet ediyorum. Meşhur vişne dondurmamız kış aylarında da büyük bir talep görüyor. Yaz aylarında olduğu gibi.
E, tabii e, vişnemizi yazın e, Elazığ'ın bahçelerinde Elazığ'a özgü vişneleri toplayıp e, soğuk havamızda, difrizlerimizde muhafaza edip kış aylarında da çıkarıp ihtiyaca göre e, vişne dondurmamızı yapıyoruz. Şu anda Elazığ'da e, kışın vişne dondurmasına büyük bir talep var. Sağ olsun müşterilerimiz ilgi gösteriyor. Ona göre e, biz de e, ihtiyaca göre meşhur e, vişne dondurmamızı yapıyoruz. Halkımızın hizmetine sunuyoruz. Elazığ'ın patentli vişne dondurması yaz aylarında olduğu gibi kış aylarında da e, rağbet görüyor. Ona göre e, belli e, özel müşterilerimiz var. Maraş'ın e, meşhur dondurması var ise Elazığ'ın da meşhur vişne dondurmamız var. Yaz aylarında olduğu gibi kışın da talep görüyor. Yaz aylarında Türkiye'nin dört bir yanına e, gönderiyoruz. Tabii kış aylarında da ihtiyaca göre talebimiz var. Belli müşterilerimiz var. Sağ olsunlar, büyük bir rağbet var. Dondurma hasta eder diye bir e, tabii millette şey var, halkımızda bir tedirginlik var. Aksine dondurma hasta etmez. Dondurma yani e, bulunduğun ortama göre yavaş yenildiği zaman herhangi bir sıkıntısı yok. Ayrıca faydalıdır. E, vişne dondurmamız da zaten C vitamini olduğu için hem vücut direncini artırıyor hem de sağlıklı. Kış itibariyle fiyatımız e, elli T L.
Yaz kış tüketiyoruz. Büyük bir zevkle yiyoruz. Zaten şu saatte burada olmam sebebim de yine Elazığ'ımızın meşhur vişne dondurmasını almak için burada bulunmaktayım. Hem C vitamini özelliğinin olması, bağışıklık sistemine iyi gelmesi ve ailecek severek tükettiğimiz Elazığ'ımızın meşhur vişne dondurmasını büyük bir zevkle her zaman tüketiyoruz. Vitaminli ve çok güzel bir tadı, damağa hitap eden bir özelliği var yani.
Elazığ'ın yani özgü dondurması olduğu için e, vişne dondurması misafirlerimize de ikram ediyoruz yani dışarıdan gelen misafirlerimize.
C vitamini deposu olan dondurmanın tadı burada. Hiçbir rahatsızlığı olmaz. Yaz kış fark etmez. Bu dondurma C vitamini deposudur. Yemekle doyum olmuyor.